Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtayla hazırlayacağımız farklı bir kahvaltılık tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavaya alıyoruz ve ısıtıyoruz. Çapı yaklaşık bu kadar olan üç adet orta boy patatesi ince ince dilimledik. Isınan tavamıza koyuyoruz. Tek tarafı pişen patatesleri tek tek çeviriyoruz. Patateslerin her iki tarafı da pişti. iki adet yumurtaya dörtte bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Dörtte bir çay kaşığı kırmızı biber ekliyorum. Çırpıyorum. Baharatları damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Patateslerin üzerine döküyorum. Dilimlenmiş kaşar ilave ediyorum. Dilimlenmiş sucuklarımı ilave ediyorum. Çeri domates ilave ediyorum. beş altı dal maydanoz ilave ediyorum. Kaşarlar eriyene kadar kapağını kapatıp bekletiyorum. Kaşarlar erimiş, servise hazır. Evet arkadaşlar, bugün hafta sonu kahvaltılarınız için sağlıklı ve lezzetli bir kahvaltı tarifiyle karşınızdaydık. Siz de tarifimi deneyip görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.